Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dışarıya çıkıyoruz. Hoba. Sessiz olun. Selam Gay. Ne haber? Niye ki? Tamam abla. YouTube kanalımı açacağım. Ne haberler? Arkadaşlar, bu bizim kankalarımız. Telefon getiriyor musunuz? PUBG oyun. Yeah!
Ben götürmeyeceğim.
Bana ne? Fuck you. Bu tam bir gerizekalı. O sana girsin.
Anana gir. Allah Allah. <laughs> Sen de bizim alanımızı değil diyorsun.
Yok, demiyorum. Attı. Cristiano Ronaldo. Mini Ronaldo burada. Adı Cristiano Junior.
Ben götürüp
Ben biraz kaşınma, öldürürüm.
Ooh, what me see.
Ertan gel, gel sen gel.
Yok yok yok. Bu bizim mahalle. Bizim oturduğumuz yer şef. 9. daire. Biz oturuyoruz. Tabii ki biz. Şurada da sus lan.
Kaplıca Sokak, Ormanlı Caddesi, Kaplıca Sokak, Avcılar, İstanbul.
Evimizin şeyini de söyleseydin. Şurada da şurada oynuyor. Şurada en üst katta oturuyor şu arkadaşımız.
Kayra.
Sonra şu binada oturan olan şu arkadaşımız en üst katta oturuyor. Bık, bık, bık. Bak bu da bizim Kayra abimiz. Of, ne güzel bakıyor öyle.
Kayra.
Oy. El salla, el salla. Bıcı bıcı el salla. Uuu. Banyo mu yapıyor lan orada?
Ha. Ne oldu?
Merhaba. Merhaba. Aba, merhaba ya. Merhaba. Ay. Üstü çok tatlı. Merhaba.
Çocuğu niye çekiyor?
Sus sus sus, sesini çıkarma.
Oğlum çocuğu bıraksana. Lan çocuğu çekme. Lan kedisi.
Merhaba.
Oğlum sen.
Evet.
Merhaba Kayra. Ağzında bir şey var mı?
Lan çocuğu şuran bile. Oğlum bir çocuğu bıraksana. Beyinsiz.
<laughs> Şöyle götlerini göstereyim şöyle. Of.
Arkadaşlar bu kanalı sakın takip etmeyin. Sapık sapık şeyler çekiyor.
Yo.
Oğlum çekme lan.
Bak şimdi bizim mahallede şöyle bir maymun bir ağaç var. Burada hayvanat bahçesi herhalde. <laughs> Şu bir tane ablanın arabası, onu söylemeyeceğim. Şurada bir tane kavgalı olan mallımız.
Plakaları niye veriyorsun?
Oo, bak plaka. <laughs> Plakam şekil önümden çekil. Plakaları kapatmak zorundayım çünkü bir şey olur falan. Hiç uğraşmayacağım. Of, bu da şöyle.
Efendim.
Uf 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 uf. Bak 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 bak. Çıkır çıkır. Aa! Aa! Baba.
Ne? Duruyoruz. Ertan Taha, ben Taha bir eve git. Ne?
Telefon almaya gitti. Bre, bık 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 bık. Allah belanı, telefon yere düştü. Ha bak. Elini çek, kaç yere. Aa, telefon.
Kayra.
Lan Allah belanı vermesin.
Ya abimiz gitti. Kayra abimiz gitti.
Terliklerim yakıyor, tuvalet terliğine benziyor.
Benim terliklerimi de çek.
Tabii ki.
Beni çek beni. Beni çek.
Woo!
Ertan. Ertan beni çek.
Of erkek ya.
Şöyle ayaklarımızı gösterelim.
Woo. Oh. Oh. <laughs> Oh, uçağa bak, uçağım şekil önümden çıkıyor.
Arkadaşlar yalan atıyor, kendi uçağı değil. Milletin uçağını çaldı.
Hayır lan. Bu ara YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Beyler onun da çok fazla YouTube kanalı var.
Arkadaşlar, Baba Pro geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Elinde telefon var. Geliyor. İşte geliyor. Şimdi YouTube kanalına yayınlamaya gidiyoruz. Bir, iki, üç.